Evet, artık o sözü tutmam gerekiyor. Ben bir videomda söz vermişim ve o videoyu açıkçası unutmuştum. Geçmiş videolarıma şöyle bir bakayım derken bir de ne gördüm? O videoda verdiğim sözü hala tutmadığımı. İsterseniz orayı bir seyredelim. Hazırsanız son kostümümüzü de alıyoruz. Dediğim gibi 1000 like gelirse diğer kostümü de alıp bu şekilde seriyi bitirmiş olacağız. Evet, kulüp kostümlerini aldığım videoda 1000 like istediğim takdirde eşin kostümünü de alacağımı söylemiştim. Ama o videoya 1000 değil 1100 like gelmiş ve biz bugün bu sözü yerine getireceğiz. Hemen şu eşin kostümünü bir alalım ya. Arkadaşlar ben videolarımda böyle ara ara sözler veriyorum. Sizler bu sözleri ben unuttuğum takdirde lütfen bir sonraki videolarımızda hatırlatmaya çalışın. Ara ara takip edebilirsiniz. Çünkü ben gerçekten unutuyorum. Ama böyle arada bir hatırladığımda da yapıştırıyorum. Bu tamamen vermiş olduğum sözü tutma videosu. Ne kadar hoşunuza gider ne kadar gitmez bilemiyorum. Ama destek için yine 1000 like'ı yapıştıralım efendim. Şöyle bir eşin kostümünü alıyoruz ve bu şekilde kulüp kostümleri serisini komple bitirmiş oluyoruz. 57 dakika sonra da gidecekmiş. Bu arada o videonun yorumlarını okudum. Birçok kişi şey yazmış. Abi her gün beklemene gerek yoktu. Ben her kostüm için bir gün beklemiştim. Meğerse kulüp kostümlerini direkt olaraktan dükkanda işte kostüm kataloglarından kulüp kostümünü seçerek hepsini arka arkaya alabilirmişim. Bilmiyordum ben gerçekten ama onu da öğrenmiş olduk. Ve eşin kostümünü almış bulunmaktayız. Bu sayede hemen şöyle bir bakalım hatta sizin dediğiniz o dükkana. Gel kardeşim. Şurayı kastediyordunuz değil mi yani? Şurada aynen hocam eş değil. Bir dakika lan, bir dakika. Kulüp kostümleri nereden bakılıyor lan? Burada mı? Yo, bu. Oğlum ben bunu bile bulamıyorum ki arkadaş ya. Lan direkt he, sanırım tek tek tıkladığımızda böyle eş falan filan zart zurt görünüyordu. Onlardan kastetmişsiniz. Ama hepsini tamamladık. Şu an itibariyle artık kulüp puanıyla asla kostüm alamıyoruz. Bakalım hayırlısı. Oha! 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 Gelmiş lan kostüm. 300 elmasa sporcu mu? Arkadaşlar şunu bir alıştırma maçında bir deneyelim mi ya? Gerçekten merak ettim şu anda. Hani son anda gözüme çarptı diyebilirim. Orada benim kafamın yarısı niye yok? Heh, tamam şimdi daha iyi olduk. Arkadaşlar şu alıştırma maçında bir bakalım ya şu kostüme. Allah'ım ya Rabbim, 300 elmaslık kostüm mü? Sen ne diyorsun ya? Atış animasyonunu falan merak ediyorum. Oğlum efsane kostüm ya. Anasını satayım, çok pahalı ama ya. Ulan bir tane sponsor yok mu lan <laughs> bana şu kostümü alabileceğimiz? Yemin ederim almak isterim ya. Oğlum çok iyi lan. Bak bak, ulti attığımda yerden neler çıkıyor. Allah Allah. Allah Allah. Kırayım şuraları hele bir. Oğlum efsane, her bir şekli efsane abi. 400 can veriyor, güzel. Arkasında kuyruk sürekli hareket ediyor.
Atış animasyonu en iyisi bu arada. Onu net söyleyeyim. Atış animasyonuna bayıldım. Yenme animasyonunu da merak ediyorum. Bir görelim. Kardeşim beni bir salın ya. Beni bir salın ya. Bizim reis ne yapıyor ya? Duvarları mı dövüyorsun bro ya? Adam harbi bot ya. Benimki bot bir, onlar bot değil sanki bambaşka bir şey. Ama Kaiser Reis dediği gibi bunlar NPC arkadaşlar. Ya Rabbi şükür kardeşim. Şöyle ben bir çık diyorum. Oğlum yenme animasyonunu da göremedim. <laughs> Neyse çok da önemli değil arkadaşlar. Hemen istersen şu eşe de bir bakayım ya. Bendeki eş kostüm setine bakar mısınız? Pinyate, pizza fırını, ninja eş. En güzeli hangisi bilemiyorum ama pizza fırını bayağı tatlı duruyor lan. Ben bundan sonra bunu kullanacağım bu arada. Arkadaşlar şu anda solo Power League'e girdim. Bir çılgınlık yapacağım. Gelen haritaya bakar mısınız? Belin kayaları. Ve ben burada eş alacağım. Açıkçası kazanacağımızı düşünüyorum. Ben sadece düzgün zamanlarda atak yaparsam içlerinden geçerim. Bir sakin olun hocam. Bana ateş edip durmayın kardeşim. Bir bekleyin. Bak ben eşiyle ne yapıyorum bu adamları ya. Hop. Selamünaleyküm. Birinci killimizi aldık. Bu kadar oğlum, ben atak yapacağım. Ölmeyeceğim. Sizler de kill alacaksınız. Easy peasy. Levin quizy. Oğlum ezbere oynamıyoruz biz bu oyunu. Gel buraya. Geliyorum. Eşimin şöyle sağa solu belli olmaz. Hop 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 hop. Spike'ın bu arada hyper charge'ı da varmış. Reisler. Spike ulti vermemeye çalışıyorum. Şöyle sıkıştırmaya başlayayım ben adamları. 10.000 canım var anasını satayım. Beni nasıl öldürecek ki bunlar? Selamun aleyküm. İkinci kill aldım hem de. Yat lan aşağı. Geliyorum lan. Bir daha geliyorum. Ne oldu kardeşim? Az önce ateş ediyordum Peşto bana.
Adam değilsin.
<laughs> Bak yine ateş ediyor. Duvara ateş ediyor bu sefer de. Götür beni, götür beni. Öteki dünyaya götür. Oh eyvallah. Selamun aleyküm kardeşim. Adım Azrail. Yat lan aşağı. <laughs> Ne oldu lan Peşto? Vallahi adamları var ya içlerinden geçiyorum eşle birlikte. Bu haritada yani eş oynamak yürek gerektirir ama biz video için yaparız her türlü, sıkıntı yok. Oğlum bu kostüm bayağı iyi lan adamın elindeki. Ben de almıştım bu kostümü. Bayağı tatlı bir kostüm gerçekten. Ya arkadaşlar 2 ve 3'teyiz şu anda yani. Sadece bir atak yapsam içinizden geçeceğim. Sakin olun sadece. Selamın. Çık reis sen. Çık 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 çık. Geliyorum. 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 Baskıya geliyorum. Baskı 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 baskı. Aldık mı? Ve onu da aldık. Gayet güzel. Çık bakayım sana da. Oğlum 4 kill aldım lan. Saygı duyun. Çok iyi de. Tamam. Hemen bir maç daha kazanacağız.
Şaka maka bu haritada Ash'le birlikte solo Power League, bir de şu anda sanırım gizemliye geçiş aşamasındayım. İnşallah kazanırız. Güzel de bir geçiş yaparız. Mickey aldım. Allah! Adamı var ya direkt <laughs> mezarına gönderdim. Saygılar ve sevgiler. Hemen şöyle Spike'ı da alabilir miyiz? Ultisini harcayacak mı Spike gerçekten? Manyak Spike. Bu Spike iyi oynuyor da Progat yani çok da önemli değil bizim için. Seni de alaydım lan. Oğlum 5 kill aldım lan. Ve ultim açıldı, şu anda Spike'ın içinden geçerim. Kardeşim bana yapma. Yapma Rus velet, yapma. Kardeşim AFK kalmanı asla istemem şu anda. Tamam geliyorum. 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 Adamları bayağı bir geri gittim. Bizimki gidecek. Ananı satayım. Ananı satayım. 1 ve 1 mi? Yok. Oğlum kaç? He tamam o adam. Allah onu da aldılar. Aldık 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 aldık. Vallahi aldık. Yenilmeden aldık hem de. Eşimiz arkadaşlar gayet tatlı görüyorsunuz. Yani Solo Power League'de en alakasız haritada bile 5 kill almayı başardık. Rakibe biat ettirdik. Gizemliye mi geçtik? Vallahi tam da gizemliye geçtik. Güzel bir anı görüyor musunuz? Müthiş abi. Kafasının içerisinden bir tane pizza çıkarıyor. Gözünün içine <laughs> küreyi soktuğu gibi gayet tatlı bir animasyonu da varmış açıkçası. Aha Ender. Hocam ver lan şu videonun şansına bir şey. Ulan ne var lan şu videoda bir efsane patlatsan ya. Neyse Ender'den muhtemelen altın çıkacak. Onu da tutturamadık, güç puanı. Agalar yarın yayında bu arada Pearl'ü 1000 kupa yapacağım, bilginiz olsun. Bugünlük bu kadar. Hoşçakalın. Bay bay.